Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olur hepimiz için inşallah. Yeni bir haftadayız ve senenin başı <laughs> İnşallah güzellikler getirsin, tekrar söylüyorum. iki bin yirmi beş hepinize. Ee, boğa burçları için kapattım falımı. Boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar için bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili boğalar. Şimdi burada N ya da M harfi bir erkeğin yoldan geldiğini ya da yoldan gidecek, yola gidecek olabilir. Yani birisi var, bir erkek. Bu kişi böyle yolda e, sanki böyle dönebilir veya işte e, bir yola çıkabilir. N ya da M harfi olan birisi, bir erkek bu. E, evet, sıkıntılı çıkmış içiniz. E, bir şey yüreğiniz hop etmiş, sanki böyle bir haber duyup mu üzüldünüz, ani bir şey mi gelişti hayatınızda? Birazcık böyle üzülmüşsünüz gibi. Yani sıkıntınız var aslında, içinize attığınız bir sıkıntı daha doğrusu, yaşamış olabilirsiniz de onun böyle sıkıntısı ve ağırlığı varmış gibi içinizde. Ee, sırt sırta dönmüş iki kişi var. Ee, aralarında bir mesafe var bunların. Küs olduğunuz biri mi var? Ee, sanki böyle iki kişi sırt sırta dönmüş. Uzak değiller ama bunlar niye böyle? Ya barışma ihtimalleri var ya da uzak değiller. Mecburen görüyorlar belki birbirlerini. Evli olanlar için belki aile içinde bir sorun bile olabilir. Bu eşler arasındaki bir sorun bile olabilir. Ee, yalnız burada e, bu dargınlıkta sanki böyle birinin etkisi var. Dışarıdan birisinin müdahalesi var ya da dışarıdan birinin böyle bir fitnelemesi olabilir sanki ya da karışıyor olabilir. E, araya giren birisi olabilir. Evet, dışarıda ama bu hanede değil sanki. Ya da bu kişilere böyle direkt böyle bağlantıda ya da işte ortada görünmüyor belki, öyle de diyebiliriz. Ee, birisi var. Evet, kıskanç olan birisi bu ve e, ama bu başka yerlere doğru yönelecek ya. Ya umduğunu mu bulamayacak belki. Bekarlar için şunu söyleyebilirim. Ee, hayatın şöyle bir şey atıyorum, e, yani örnek veriyorum, <laughs> atıyorum demeyeyim. E, hayatınızda biri vardı, böyle bir iyi bir kötü devam ediyor ya da işte küstünüz, bitirdiniz diyelim, yakın vadede olabilir ama bu sanki böyle belli bir süre sürmüş bir ilişki ya da sevilmiş, karşı taraf sevmiş olabilir ya da siz onu sevdiniz. Böyle bir durumda ama böyle ilerlemeyen bir ilişkide e, sanki ama bu e, bunalan taraf e, tamam öf, biterse bitsin falan diyecek ve bu ilişki bitecek. Sanki burada yeni bir ilişki. Yani böyle Bu, aranızda böyle arkadaşlar varsa hani böyle bitirmiş hep soğukluk olan bir ilişkiden bahsediyoruz. Bu şimdi hani böyle siz belki kopamıyorsanız bu sefer siz kopacaksınız ama tamam diyeceksiniz, soğuma, soğuma olabilir aranızda. Yani bu e, sizin tarafınızdan gelen bir hissedilen bir durum olabilir. E, önünüzde güzel zamanlar var ve e, sanki böyle e, artık e, özel hayatınıza sıkıntı çektiyseniz, e, öncelikli tuttuysanız şimdi sanki böyle iş hayatınızı, okul hayatınızı neyse bu hani daha böyle işin e, hani böyle para kazanmak kısmında olacaksınız ve e, güzel gelişmeler var. E, yani kısmetiniz artacak maddi anlamda. E, ne bileyim bolluk gelecek, işte e, bir iş yapıyorsunuz, e, çok fazla ilerlemiyorsanız bunda bir ilerleme olacak. Bazılarınız yurt dışı ile ilgili bir bağlantı kurabilir. Yurt dışına, işini yurt dışına pazarlama, yurt dışında eğitim alma durumu da olabilir. E, yani sanki böyle bir durum var. E, şimdi buradaki e, çok ümitli olmadığınız ya da ne bileyim aa olur mu acaba dediğiniz bir durum var. Bir işten bahsediyoruz. Burada e, güzel, e, siz bile tahmin edemeyeceğiniz şekilde e, burada iyi gelirler elde edebilirsiniz ya da böyle e, daha çok kişiye açılabilirsiniz. Yani daha çok kişiye görünebilirsiniz. E, güzel bence gerçekten. Size iyi gel- gelmiştir umarım, daha yeniyiz ama e, iki bin yirmi beş sanki böyle daha böyle e, kendinizi, e, özgüveninizin de artacağı bir zaman geliyor. Ya şimdiye kadar mesela işte hmm, elediğiniz hani böyle menfaatçi e, ya da ne bileyim e, birazcık böyle bocaladığınızda yanınızdan gidip kaçan birilerinin tekrar size tıpış tıpış geldiğini görebilirsiniz. İnanın sanki siz bir yerdesiniz böyle bir başarı elde etmişsiniz ve önünüzde birileri böyle boynunu bükmüş hani böyle talep eder ya da işte ne bileyim e, illa ki böyle gelip bir şey talep etmek değildir bu ama size yanaşmaları olacak. Bu şeye benzettim biliyor musunuz? Yusuf kıssasına. Yani bu kardeşleriniz mi acaba? Sanki böyle e, istemeden ilahi adalet onları ona getirdi ve e, onların Yusuf peygamberin yanında ezik büzük durdular. Burada da böyle tipler var. Bakın bu illa kardeşiniz falan demiyorum. Belki de gerçekten böyledir. Aile içindeki bir olaydan dolayı böyle kendinizi bir kanıtlayacaksınız ve bu kişiler böyle biraz ya da size bir haksızlık yapılmış. Bunun farkına varıp aa biz buna haksızlık yaptım diyecekler. Bu ailenizle ilgili birkaç kişi çıkmış ama önünüzde. Ee, yani dört, dört kişi garanti sanki böyle. Ya da böyle iş yerinizde olabilir böyle bir haksızlık bu. Yani kıymetiniz bilinecek. Bu da olabilir.
Zaten böyle e, uğraşmışsınız ya böyle insanlara işte yardım etmek, düzene sokmak, dinlemek, e, anlatıp anlatan birileri varmış vıdı vıdı vıdı. Sorun çıkaran birisi mi, sorunlu birisi mi? Güzel, gerçekten güzel gördüm. Sanki e, bu hani yatı, yaşadığınız şeyleri bir çırpıda bırakacakmışsınız gibi. Yani bunun e, şeyini böyle hissedebilirsiniz. Evet, daha böyle özgüvenli olabilirsiniz. Normalde de öyledir boğalar ama belki böyle bir düşmüş olabilir. İşte insanların yaşadıkları olaylar biraz insanın motivasyonu da gerçekten düşürüyor. Özellikle bir şeyler yapamıyorsa ya da ne bileyim çok yüklenirse birinin üzerine düşüyor. İnsanız sonuçta. Siz de böyle eski şeyinize kavuşacaksınız. Yani güçlü bireylersiniz zaten. Ee, güzel. Yükselme var. Ee, işinizle ilgili kendi işinizde gelişme var. Böyle açılma, daha geniş yelpazeye yayılma. Böyle belki onun işinizin reklamını yapma, ünlenme, kendi işinizde, kendi çapınızda böyle olan arkadaşlar varsa bence çok güzel çıkmış. Ama unutamadığınız böyle e, yani bu haksızlıklar yapıldı bana, ben bunu unutamıyorum dediğiniz şeyler var. Ağlamıyorsunuz zaten etrafınıza da. Boğalar öyle kimseye gidip dert de yanmaz yani. E, yakınlarına e, konuşmaz, üzülmesinler diye. Diğerlerine de zaten pek güvenmeyebilir. E, ama içiniz içinde yaşar yani. Anlatamamışsınız ama e, bence e, mükafatlarınızı alacaksınız. Sanki böyle haklarınızı alıyorsunuz aslında. Bir bebek haberi alıyorsunuz. Çocuk, belki evliler varsa aranızda çocukla ilgili bir isteğiniz ya da böyle bir durumunuz varsa ya da işte evlisiniz, çocuğunuz yok, çocuk hamilelik haberi alabilirsiniz. Artık ya siz bir boğa kadını ya da bir boğa erkeği olarak hamilelik haberi duyabilirsiniz. Yine söylüyorum, birinin böyle yola daha çok böyle gitme gibi bir erkek bir yola doğru e, ilerlemiş ve gidiyor. Altılı bir zaman çıkmış bu kişi altılı bir zamanda yol yapacak. Hane içinde kafa karışıklıkları var. Kim bu? Yani şimdi burada haneyi yorumluyorum. Burada hane sizin direkt sizinle de ilgili olabilir. Aileden birinin de yani kafa karışıklığı var. Yani e, kafasında kafa sesiyle hep konuşuyor. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam, bunu mu Şey ne, ne olsun, ne yapayım, bu, bu işin içinden nasıl çıkacağım, her şey olabilir yani. Kafası devamlı meşgul olan birisi var. Ee, birazcık bu siz değilseniz yönlendiriyorsunuz e, o kişiyi ama onun kafası gerçekten durmuyor. Yani devamlı işte şu mu bu mu, böyle mi yapayım, öyle mi yapayım, biraz kararsız birisi. Ee, sanki burada e, biraz tepki gösterebilirsiniz. Eğer bir başkasıysa, belki de siz böylesiniz şu anda. Ya da siz böylesiniz, size birisi, aa, tamam ya işte bu kadar ne takılıyorsun, bu kadar ne düşünüyorsun, işte e, ne gerek var düşünüyorsun falan gibi konuşma olabilir. Size söylenebilir, siz birine söyleyebilirsiniz. Sanki böyle bir durum var. E, iki ayrı yerden güzel haber alacaksınız. Ve iki e, ayrı yerden alacağınız bu haberler sanki böyle iki, aynı anda iki iş teklifi, aynı anda iki kısmet, aynı anda gelecek iki böyle kısmet, bu para, haber, her şey olabilir. Ama e, güzel iki kapı açılıyor önünüzde. Hane içinde birazcık konuşmalar, laflar, işte şey bunu böyle yap, bunu böyle yap. Biraz o arada hani böyle sen de hep bir şey yapıyorsun, ne takılıyorsun, ne onu şu bu falan, hani böyle küçük hane içinde böyle yönlendirme ya da birazcık bir serzenişte bulunur ya. Böyle bir durum var hane içinde ama o da önemli değil. O zaten insanların yaptığı şeyler, konuşma, yönlendirme ya da işte ne bileyim bak böyle yapmaman gerekiyor falan denilen durumlar var. Gerçekten güzel. Ee, inşallah e, iki bin yirmi beş sizlere güzellikler getirsin e, bu haftayla birlikte. E, ama güzel gördüm gerçekten. Yani sanki e, özellikle hani böyle bir kayıp yaşamış. Yani kayıp derken e, işte hakkı alınmış, e, çabalamış ama kimse çabalamamış. Sadece o uğraşmış, e, haksızlığa uğramış boğalar varsa bunları geri alıyor. Yani bir boğa bence güçlenecek inşallah diyelim Allah'ın izniyle güçlenecek yani. Böyle ee, zaten uzun zamandan beri böyle kimin ne mal olduğunu farkına vardı, öğrendi. E, hatta bazılarına mesafe koydu. E, şimdi onlar düşünsünler bence. Onu söyleyebilirim. İnşallah güzel bir seneyle başlayın sevgili boğalar. Hoşça kalın.